Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biraz geç kalıyoruz ama ne yapalım? Malumunuz dün haccın ibadetlerini bitirmiştik ve artık yolumuza gidecektik. Dolayısıyla insanları ikiye ayırdı. Yani orada Allah'ı zikretmek ve bu arada Allah'tan duada bulunmak. Dünkü dua çok dünyaya aitti. Yani insanlardan bir kısmı var ki maalesef şöyle diyorlar. Ya Rabbi bize dünyada vereceğini ver. Bunların ahirette bir payı yok. Bugün de hem dünya hem ahirette güzel şeyleri ver duası var. Onu okuyacağız. Ayete başlayalım. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ. İnsanlardan bir kısmı da var ki Rabbena atina fid dünya haseneten. Ey Rabbimiz bize dünyada güzel şeyler ver. Ve fil ahireti haseneten. Ahirette de güzel şeyler ver. Ve qina azabennar. Bizi de cehennem azabından koru. İşte ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Bu insanlar, böyle dua edenler var ya, onların kazandıkları sevap ve ameller sebebiyle payları var onların. Güzel payları var. Vallahu seri'ul hesap. Allah hesabı çok hızlı görür. Şimdi ayetin şeyini okuyalım. Ve minhum, yani ve minellezine yeşhedûnel hacce. Hacda bulunanlardan bir kısmı var ki men yekulu şöyledir. Rabbena atina fid dünya haseneten. Dünyada bize güzel şeyler ver. Yani ni'meten ve afiyeten. Nimet ve hastalığa karşı afiyet. Ev ilmen ve ibadeten veya böyle de diyebilir. İlim ve ibadet. Ve fil ahireti haseneten. Ahirette de güzel şey ver. Afven ve mağfireten. Ev el male vel cennete. Yani hem mal dünyada hem de cennet. Dünyada mal, ahirette cennet. Ev sena'el halki ve ridal hakki. Bak burada önemli. Veya dünyada halk övsün bizi, ahirette de hakkın rızası. Evil imane vel eman. Yani hem iman bu ahirete ait, vel eman dünyada da güvenli yaşama. Evil ihlase vel halasa. Hem Allah için iş yapma hem de dert ve musibetlerden kurtuluş. Evis sünnete vel cennete. Hem onun yolunda yürüme hem de cennet. Evil kanaate ve şefaate. Bunlar hep ilt, yani alternatifli yorumlar. Dünyada kanaat, ahirette şefaat. Evil mer'ete salihate vel hurel ine. Dünyada güzel salih kadın, ahirette de huri. Gözümün nuru olan huriler. Evil iş ala saadetin. Dünyada mutlu bir hayat. Vel ba'se anil kuburi ala beşaretin. Ama kabirden uyandığımızda da müjdelik, müjdelerle uyanma. Bütün bunlar yani bu ahirette ve dünyadaki hasenenin izahları. Ve qina azabennar, bizi cehennem azabından koru. İhfazna min azabi cehenneme. Cehennem azabından koru bizi.
Ev azabun nar. Yani veya azabun nar şeklinde. İmraetü's su. Azabun nur kötü karnın şerrinden koru. Vallahi cehennem azabından kötü. Benimki öyle değil, onun için şikayet etmiyorum. Ulaike, ey olan alçaklar, Akgündüz'ün Hollanda'da evlendiğini bu sefer yaymaya başlamışlar. <laughs> Dedim doğru, Hollanda'da evliyim. Ama dedim bizim Hollandalı hanımın adresini bilmiyorum <laughs> dedim. Yani mümkünse verseniz de bizim hanım hasta Türkiye'de, gideyim bari hiç olmazsa <laughs> yemek yapsın, çamaşır yıkasın. Ulan ne alçaklar var ya yani. Ulan ben ilimle evlenmişim, dünyadan haberleri yok. Ulaike, işte bunlar ha nasıl edda'une bil haseneteyn. Dünyada ve ahirette iki güzeli isteyenler lehum nasibun mimma kesebu. Yani yaptıkları güzel ameller cinsinden payları var. Yani min cinsi ma kesebu minel amalil hasene. Yaptıkları, kazandıkları güzel ameller cinsinden. Ve huve o da es-sevabu'llezî huvel menafi'ul hasene. Güzel menfaatler demek olan sevap. Ev min ecli ma kesebu. Veya cinsinden değil de orada e, sebebiyet ifade ediyor. Yani kazandıkları güzel ameller sebebiyle. Ve sümmiye dua'u kesben. Dua kazanç diye isimlendirildi. Liennehu minel amal. O da amellerden. Vel amalu mevsufetun bil kesbi. Ameller kesb diye vasıflandırılır. Kazanç. Ve yecuzu en yekune ulaike lil ferikayn. Allah Allah. Yani her iki gruba da ait olabilir ulaike. Bunlar kazandıklarından pay alacaklar. İyiler iyilikten, kötüler kötülükten. Güzel. Ve enne likulli ferikin nasiben min cinsi ma kesebu. Her grubun kazandığı şeylerin cinsinden payları olacak. Vallahu seri'ül hesap. Allah da çok hızlı hesap vericidir. Hesabı yapandır. Yuşiku en yukimel kıyame ve yuhasibel ibade. Çok yakındır kıyameti koparıp kullarını hesaba çekmesi. O demek yani. Febadiru. O zaman hemen teşebbüs edin. İktâre zikri, zikri çoğaltmaya ve talebel ahireti, ahireti istemeye. Ev veya yani seri'ül hesap demek vasafa nefsehu bi sür'ati hisabil halaiki ala kesreti adedihim ve kesreti amalihim. Yani milletin sayıları çokluğuna, amelleri de çok olmasına rağmen süratli hesap göreceği şeklinde vasıflandırdı. Yani ikisi de mümkün. Liyedülle ala kemali kudretihi, bir kudretinin kemalde olduğuna göstermek, bir de ve vücubil haderi min nikmeti, onun azabından kaçınmanın farz olduğuna. Nikmet nimetin tersi.
Hmm, ben de min nefsihi yazmış. Ben
Yok, nikmet daha doğru. Niye nefsinden olsun? Doğrusu olan bu bence. Değil mi?
Evet hocam.
Bence bir doğrusu da şu paragraf bitince çay içmek.
Evet.
Ve rüviye rivayet edilmiş ki ennehu Cenab-ı Hak yuhasibul halka fi kadri halbi şatin. Yani bir koyunun sütünü sağıncaya kadar bir miktarda bütün mahlukatın muhasebesini yapar. Ve rüviye fi miktari lemhatin. Göz açıp yumuncaya kadar. Yani bunlarla ifade edilmez. Cenab-ı Hak için zaman, zemin, mekan söz konusu değil. Bismillahirrahmanirrahim. Gelelim bir ayete. Bu da teşrik günleri. Yani biliyorsun kaç gündü? E, Arefe'den başlıyor.
İki gün, üç gün.
Ha, üç gün. Ha.
Evet.
Hı. Evet. He?
on sekiz namaz ediyor değil mi hocam? Yani bayram bayram gününü saymazsak üç gün.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani Arefe günü sabah namazında başlıyor.
Hı hı.
Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün de şeye kadar, dördüncü günün mü ikincisine kadar?
Üçüncü gün, dördüncü, dördüncü gün ikindi namazına kadar ama birinci gün teşrik günlerden sayılmıyor diye biliyordum hocam.
Ha tamam. Aferin. Ha anladım.
Evet.
Yani ben sayılıyor diye biliyorum. Önemli değil. Bir bakalım ki burada bu ne diyor? Sayılıyor mu diyor, sayılmıyor mu diyor. Bakalım seni mi şey yapıyor? Vay vay. Bak izah ediyor. Ha ha.
Toplam on sekiz.
Ha biliyorum, biliyorum. Üç gün şeyden sonra. Yani kurban gününden sonra üç gün.
Evet.
Tabii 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 tabii. Ha. on bir Zilhicce anlatabildim mi? İkincisi işte böyle. Ha, ha, tamam. Evet. Mesele anlaşıldı. Uzun uzun izah ediyor. Anlaşıldı. Evet. Vatkur ama yani kurban günü de var yani.
Evet.
Hı.
O, o gün.
Ne kadar ediyor? Dört gün ediyor yani bir nevi.
Evet.
Üç buçuk gün.
Evet. Aynen. Yani toplam on sekiz namaz.
Tabii. Evet, evet, evet. Teşrik tekbirleri diyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vezkurullaha fi eyyamin ma'dudatin. Yani sayılı günlerde, yani üç buçuk gün Allah'ı zikredin, teşrik tekbirlerini getirin. Femen taaccele fi yevmeyni. Yani bu ayrılma noktasında. Yani Mekke'den ayrılma noktasında iki günde acele edip ayrılırsa fela isme aleyhi, günah yok. Ve men teahhara, gecikirse fela isme aleyhi, yine günah yok. Limen itteka, takva sahipleri için böyle. Vettekullaha, Allah'tan korkun, yani takva içinde olun. Ve alemu ennekum ileyhi tuhşerun. Ve bilin ki siz ona neticede haşredilip gönderileceksiniz. Gelelim burada bir adam varmış. Adı da Ehnes. Adı da çok kötü yani. Ehnes. <laughs> Sinsi demek biliyorsun. Çok sinsi.
Adamın çok güzel konuşması varmış. Ben Müslümanım diyormuş. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Yani ey şanlı peygamber, sana dünya hayatı ile ilgili konuştukları hoşuna giden insanlardan bazı kimseler vardır ki ama ve yuşhidullaha ala ma fi kalbihi, ve kalbindekinin ne de Allah'ı şahit tutar. Ben Müslümanım, Allah biliyor ki der.
Şimdi Hannas'ta mı aynı sinsi manasına?
Hannas da aynen. Ve huve eleddül hisam. Yani e, düşmanların en şiddetlisidir o. Hasmın çoğulu veya anlatacak husumetin çoğulu. Evet, anlatacak. Biz tefsirine bakalım. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ فِي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Sayılı günlerde Allah'ı zikredin Kurban Bayramı'nda. Hiye bu günler eyyâmut teşrik, teşrik günleri. Ve zikrullahi fiha, burada Allah'ı zikretmek demek et-tekbiru fi edbâris salavat. Beş vakit namazın hemen arkasında farz namazlardan sonra Allahu Ekber tekbir getirmek ve indel cimari, yani şeytan taşlanırken, taşlarken. Femen teaccele, yani femen acile fin nefer, yani erken acele edip ayrılanlar, ev istacelen nefere, nefre veya erken ayrılan aynı yani. Ve teaccele ve istacele yeciani mutavi'eyni. Mutavi'eyn lazimeyn demek. Lazım olarak gelebilir. Lazım fiil yani müteaddi de olabilir. Bimana acile. Kim acele ederse. Yukalu denilir teaccele fil emri. Acele etti işte. Vestacele. Veya ve müteaddiyeyni. Müteaddi de olabilir bu kelimeler. Yukalu teaccele zehabe. Yani gidişte acele etti. Vestacelehu. Aynı mana. Vel mutava lazım olması evfeku li kavlihi ve men teahhara. Yani gecikirse manasına daha uygun. Yani lazım olması mutavaat dediği o. Fi yevmeyni iki gün min hadil eyyâmi selâse, bu üç günden. Yani birinci gün sayılmıyor değil mi? İkinci, üçüncü ve dördüncü günden. Felem yemküs kalmasa, hatta yermiye fil yevmi salis. Üçüncü gün şeytan taşlamaya kalmayıp acele edip ayrılırsa vettefa biremil cimari fi yevmeyni min hadil eyyâmi selâse. Bu üç gün içinde ilk iki günde taş atmayla yetinirse, o zaman şey değil mi? Yevmün nehr'de dahil değil o. Yok, dahil. Orada da atılıyor. Remi cimar yok mu? Var, attık çünkü tabii.
Evet var hocam. Sadece şey sünnet oluyor yani.
Ha, sünnet. He?
Evet. Yani dördüncü gündeki hükmü ilk üç günden farklı oluyor hocam.
Tabii, tabii, tabii. Ulan keçeli belki beş defa haca gittim, senin kadar bilmiyorum. E ne yapayım? Koskoca İbn Hacer el-Heysemi bilemezse ben nereden bileyim?
Maşallah.
Fela isme aleyh. Günah yok bunlara erken ayrılana. Fela ye'simu bihâzet tacil. Bu acelecilikle günah işlemez. Ve men teahhara hatta rama fil yevmis salis. Üçüncü güne kadar bekleyip de geciken fela isme aleyhi. Tamam. Yani ona da günah yok ama limen ittekassayde. Av avlamaktan kaçınacak. Bak Allah'ın yine burada takva av avlamak. Evir refese vel fusuka. Veya kötü söz söyleme, cima işleme, günah işleme. Ey yani huve muhayyerun fit tacili ve teahhur. Yani gecikme veya erken gitmede muhayyerdir hacı. Ve in kâne teahhuru eftale. Ama gecikme daha faziletli. Fakat yeka'u tahyiru beynel fadili vel eftal. Böyledir. Şeriatta bazen üstün olanla daha üstün olan arasında muhayyer bırakma olabilir. Kema huyyirel misafiru beynes savmi vel iftar ve in kânes savmu eftale. Oruç tutmak daha faziletli olsa da mesela misafir oruç tutmakla orucunu bozmak arasında muhayyer bırakıldığı gibi. Ve kîle bir görüşe göre kâne ehlül cahiliyeti ferikayn. Cahiliye dönemi iki gruptu insanlar. Minhum men cealel müteaccile asimen. Bir grup vardı ki erken ayrılanı günahkar kabul ediyordu. Ve minhum men cealel müteahhire asimen. Bir grubu da geç kalanı günahkar kabul ediyordu. Feveredel Kur'anu binefyil me'semi anhuma. Her ikisinden de günah olmadığına dair Kur'an ne yaptı? Reddetti. Vettekullaha fi cemi'il umur. Bütün meselelerde Allah'tan korkun. Ve alemû ennekum ileyhi tuhşarun. Bilin ki ona neticede döndürüleceksiniz. Hatta yeb'asukum minel kubur. Sizi kabirlerden yeniden diriltip çıkarıncaya kadar.
Hocam sizde hatta mı yazıyor burada?
Hine, özür dilerim. Yanlış.
Orada bir hata var zannettim de.
Düzelt bunları. Benim göz iyi görüyor ama fakat yani problem olabiliyor.
Yok, oluyor maşallah.
Gelelim işte Peygamberimize, sözü çok güzel olup da dünya meselelerinde ama e, yani aslında e, Müslümanlara şiddetli husumet taşıyan, düşmanlık taşıyan adamın haline böyleler çok. Sözü güzel, kendisi çirkin, içi. Kânel Ehnes ibn Şerîk'in hulvel mantıki. Konuşması çok tatlıydı bu Ehnes denen adamın. İzâ lakiye Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizle karşılaştığında elâne lehul kavle. Sözünü çok yumuşak yapardı. Vedda'a ennehu yuhibbuhu. İddia ederdi ki Resulullah'ı seviyor diye. Ve ennehu müslim, Müslüman olduğunu iddia ediyordu. Ve kâle, tabi bu genel yani. Bütün böyle sözü güzel, içi pis insanlardan sakınmak lazım. Derdi ki ya'lemullahu enni sadikun. Allah biliyor ki ben doğru sözlüyüm. Fenezele fihi, bu adam hakkında nazil olmuş.
Ve minen nâsi men yu'cibuke. Ey şanlı peygamber, bir kısım insanlar var ki senin hoşuna gidiyor. Yerukuke, aldatıyor. Ve ya'zumu fi kalbike. Yani hoşuna gidiyor, kalbinde büyüyor. Ve minhu aynı kalıptan geliyor. Eşşey'ül acibu'llezî ya'zumu fin nefs. İnsanın içinde büyüyen, büyük gelen her güzel şey, şaşılacak şeyler buradan kaynaklanıyor. Yani kalbinde büyüyor onun yeri. Anlatabildim mi? Kavluhu, sözü büyüyor. Fil hayati dünya, dünya ile alakalı. Fi yeteallaku bil kavl. Kavle dönüyor. Yani dünya hayatıyla alakalı sözleri demek. E yu'cibuke ma yekuluhu fi ma'ned dünya. Dünya ile alakalı söyledikleri hoşuna gidiyor. Li'ennehu, çünkü o yatlubu biddiail muhabbe hazzad dünya. Dünya payını elde etmek için sana sevgi iddiasında bulunuyor. Ve la yuridu bihil ahirete. Ahireti asla istemiyor. Ev bi'ucibuke ey yu'cibuke hulvu kelami fid dünya la fil ahireti. Veya bu mana da olabilir. Onun dünya ile alakalı sözleri senin hoşuna gidiyor ama ahiretle alakalı değil. Lima yerhakuhu fil mevkifi minel hubseti vel lükneti. Çünkü çünkü onu şöyle bir duruma atıyor bu durum. Anlatabildim mi? Yani bu çok önemli. Bu durum şöyle bir duruma atıyor, atmak örtüyor demek. Hüpse şey demek yani e, lekne gibi, yani lekneye bakar mısın ne demek? Hüpse tutukluk demek. Ha tabii tutuklukları falan tamamen örtüyor yani hiç tutuksuz konuşuyor manasına. Lükne, dil pelteliği.
Hocam şöyle olabilir mi? Hani onun kelamının
Lükneye bir bak. Lükneye bir bak. Buyurun. Hmm. Gel otur dinle.
hat, tutukluk manasında oluyor hocam.
Tutukluk, tutukluk. Dil tutukluğunu ortadan kaldırıyor yani.
Hatalı taraf.
Yani öyle bir köpek. Ve yuşhidullah ala ma fi kalbihi. Kalbindekine doğru olduğuna da Allah'ı şahit gösteriyor. Ey yahlifu ve yekul. Yemin edip diyor ki Allahu şahidun ala ma fi kalbi min muhabbetike ve minel İslam. Müslüman olduğuma, seni sevdiğime dair kalbimdekine Allah şahittir diyor. Böyle münafıklar çok biliyor musun? Böyle yüzünüze her türlü meti yapıp arkanızdan münafıklık yapanlar. Müslümanlardan da çok bu. Bunu var ya, açık konuşayım, benim odama asmak istiyorum levha yapıp. Ey şanlı peygamber, insanlardan bir kısmı var ki dünya hayatıyla ilgili sözleri senin çok hoşuna gider. Hatta kalbindekine Allah'ı şahit tutar. Halbuki o İslam'a en büyük veya sana en büyük düşmanlıklar içindedir.
Ya böyle misin sen? Yok değil mi? Haşa. Aferin sana.
Hocam şu cümleyi anlayamadım.
Neyi?
Yu'cibuke hulbu kelamihi fid dünya.
Tamam.
Dünya, yani dünya içerisinde, ahirette öyle olmayacak, dünyada olacak manasında değil mi?
Hayır. Dünya ile hayır öyle değil. Dünya ile alakalı sözleri hoşuna gidiyor. Yoksa ahiretle alakalı değil manasına. Bir nevi Resulullah onun halini manen veya gayben biliyormuş gibi bir his uyandırıyor o izah. İzah farklı bir izah o.
Çünkü hani yu'cibu'ya mutallik oluyor.
Tamam kardeşim, tamam, tamam.
Dolayısıyla onun zarfı olmuyor mu?
Aynen öyle ama yani zarf derken mana verdiğime dikkat et. Dünya ile alakalı sözleri diyeceksin. Evet. Ve huve bu eleddül hisam, şedidül çok mücadelecidir, sana düşmanlık besler. Vel adaveti lil muslimin. Müslümanlara çok düşmandır veya sana. Vel hisamu el muhasama, yani mücadele, tartışma. Vel idafetu bimana fi, yani tartışma noktasında çok şiddetlidir. Li'enne ef'ale eşed var ya, eled kelimesi yudafu ila ma huve ba'duhu. Yani bir kendi bir kısmına, bir kısmı ne demek? Çok şiddetlidir. Neyde şiddetli? Yani husumette, tartışmada. Ha, tekulu dersin Zeydün aftalul kavmi. Bak, o milletin bir parçasıdır, en faziletlisi. Ve la yekunu şahsu ba'del hades. Yani şahıs, yani onların dışında bir şey olmaz yani, anlatabildim mi? Fetakdiru takdiri eleddu fil husume. Yani tartışmada, seninle mücadelede çok şiddetli. Ev veya bu çok önemli. Tamam? Yani çok büyük bir düşmandır. Biz de bu manayı verdik. Eşeddül hisam. Ey el hisam cem'u hasm. Kesa'bin ve sa'abi. Yani aynen o kelime gibi. Ve takdir ve huve eşeddül husumi husumeten. Sana karşı en şiddetli düşmandır manasına. Son ayet grubu da okuyalım değil mi? Ondan sonra yavaş yavaş gidelim. Değil? Bir şeyler içelim. Biraz da hadis okuyalım. Erken gelsen hepsini çok okuyacağız ama neyse. Var mı? Sen açsan git. Biz okuyacağız. Gelelim önce ayetin manasını verelim. Ve izâ tevella, böyle iki yüzlü insanlar yüzünü senden çevirdiğinde sa'a fil ardı liyufside fiha. Yeryüzünde koşuşturur. Ne için? Anarşi çıkarmak için. Ve yuhlikel harse ve nesle. Hem ekin hem de nesilleri helak etmek için uğraşır. Ben burada hem de İslam alimi olan bir köpeğin böyle olduğuna yüzlerce defa şahidim. Yüzüme her türlü övgüyü yapar, arkasından üniversiteyi kapatmak için her şeyi yaptı. Ne diyeyim ya? İlla kafir olmaz yani bu adamlar.
Vallahu la yuhibbul fesad. Allah anarşiyi ve fesadı sevmez. Ve izâ qîle lehu ittaqillâhe ahadethu'l izzetu bil ismi. Bak bu çok önemli. Yani Allah'tan kork denildiğinde o günah konusunda sanki bir hamiyet içine girer. Ben böyle bir şey mi? İzzet içine ben böyle bir şey yapar mıyım? Bir de yalan söyler yani. Ehadetül izzetu bil ismi. Yani günah konusunda aziz olduğunu iddia eder. Yani ben öyle bir şeyde yokum. Vay hainler. Fehasbu cehennem. Ona ancak cehennem yeter. Akgündüz uğraşma böyle adi adamlarla. Bize de ders veriyor. Ve lebi'sel mihat. Ne kötü bir varılacak yerdir bu. Mihat demek gidip de böyle yatacak yer. Hani derler ya, ulan yatacak yerin yok derler. Bilir misiniz o kelimeyi? Yani atasözü olmuş bu kelime bizim Türkçe'de. Ne kötü bir yatacak yeridir o. Vay vay vay. Ve minen nâsi men yeşrî nefsehu ibtigâ'a merdâtillâh. İnsanlardan bir kısmı da var ki nefsini satar. Yani ne için? Allah'ın rızasını elde etmek için. Nefsinden vazgeçer. Yani Allah'ın rızasını aramak için nefsinden vazgeçer. Vallahu raufun bil ibad. Elbette ki Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. Git gidebilirsin. Ya eyyühellezine amenu udhulû fissilmi kâffeten. Ey iman edenler! Hepiniz toptan barışa girin, barışa. Barışı esas alın. Ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş şeytan. Şeytanın adımlarının peşinde koşmayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. Çünkü şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Çok tatlı ayetler değil mi bunlar? Devam edelim. Tefsirini okuyacağız. Ve izâ qîle lehu lil ehnes. Ehnes gibi iki yüzlü olanlara denilse ki ittakillâhe fil ifsâdi vel ihlâk. Yeryüzünde anarşi çıkarma ve şeyleri, nefisleri, malları helak etme noktasında Allah'tan kork. Ehadetül izzetu bil ismi. Yani onu günah işleme konusunda azizliği tutar. Yani benim bana yakışır mı der. Bak hameletun nehvetu. Nehve tam nedir bilmiyorum. Ama hamiyetül cahiliye. Nehveye bir bak. O ki bilmiyoruz. Okuya yani öğrenelim. Bilmediğini soracaksın.
Büyüklenme, gurur.
Ha, böbürlenme. Yani ben böyle bir şey yapar mıyım falan. Benden dem bekliyorsun. Böyle köpekleri çok gördüm. yirmi senedir gördüm. Benden de mi bekliyorsun?
Ve alel ismillezî yunha anhu. Yani yasak kılındığı, yani yapma denildiği günahtan ben yapmam böyle bir şey der. Ve elzemethu irtikabehu. Ve o günah işlemeye devam eder yani. Evil bali sebebi. O bil ismi sebep içinde olabilir. Ey ahazetul izzetu min eclil ismillezî fi kalbihi fi ve huvel kufru. Kalbindeki günah, yani küfürden dolayı onu böbürlenme tutar. Yani azizim ben, büyük adamım falan. Fehasbu cehennemu kafi. Cehennem ona yeter ey şanlı peygamber. Ve lebi'sel mihad. Yani el firaşu cehennemu. Yani cehennem ona yatak, yatacak yer olarak ne güzel, ne kötüdür. Gelelim bir diğer önemli düstur bu da. Ve nezele fi Suheyb. Bu nüzul sebebi. Yani demek ki sebep hususi ama hüküm umumi. Hine eradehul müşrikûne ala terkil İslam. Müşrikler İslamiyet'i terk etmesi için Suheyb'e zorlamışlar. Ve katelu neferan kânû mahu. Onunla beraber olan insan, bir kısım insanları da öldürmüşler. O da feştera nefsehu bimalihi minhum. Allah Allah. Malını vererek kendi nefsini kurtarmış ve etel medinete, Medine-i Münevvere'ye gelmiş. Anlaşıldı? İşte bu adam hakkında. Yani kendi malına fidye ödeyip kurtarmış kendini yani. Suheyb tabii kıymetli insan. Ha, ev veya şunun hakkında fimen ye'muru bil maruf, şeriat ve akla uygun olan emredip ve yenha anil münker hatta yuktel, öldürülünceye kadar emri bil maruf nehy anil münker yapan hakkında. Herkes hakkında bu genel. Ve minen nasi men yeşri nefsehu yebi'uha. İnsanlardan bir kısmı var ki kendini satar. İbtiga merdatillah. Allah'ın rızasını elde etmek, kazanmak için. Vallahu raufun bil ibad. Allah kullarına şefkatlidir. Haythu esabehum ala zalike. Bu amellerinden dolayı sevaplandıracaktır. Ya eyyühellezine amenu udhulu fissilmi. Ey iman edenler, barışa girin, barışa. Ve bi fethis sin, selm de okunmuş. Hicazi ve Ali. Bu iki kurra alim öyle okumuş. Ve huve el istislam ve ta'a. İtaat ve teslim olmak, hakka teslim olmak. Hakkı kabul etmek. Ey isteslimu lillahi ve ati'uh. Bak, Allah'a teslim olun ve itaat edin. Yani barış derken Allah'a teslimiyet. Fissilimden kasıt oymuş. Evil İslam veya İslam'a girin. Vel hitabu li ehlil kitap. Bak, sadece barış diye tercüme etmemek lazım. Ayetin yani nüzul sebebine kısmen aykırı bu.
Yani ehli kitaba hitap. لِأَنَّهُمْ آمَنُوا بِنَبِيِّهِمْ وَكِتَابِهِمْ. Yani onların peygamberlerine ve kitaplarına iman etmişler. Evlil münafikin veya münafıklara hitap. لِأَنَّهُمْ آمَنُوا بِأَلْسِنَتِهِمْ. Dillerine. Dillerinin söyle, yani dilleriyle iman etmişler. Anlatabildim mi? Kâffeten tamamen. La yahruc ahadun minkum yedehu an taatihi. Resulullah'a yani itaatten asla hiç kimse elini çıkarmasın. Bu cümle halun mined-damiri fi udhulu. Udhulu'daki zamirden haldir. Ey cemiyan, toptan. Ev mines silmi. Silimden de şey hal olabilir. Li'enneha tuennesu. Çünkü silm müennes olarak da gelebilir. Tamam. Keennehum sanki onlar ümiru en yedhulu fit taati kulliha. Yani Kur'an-ı Kerim ve İslam'daki bütün taatlere girin manasına. Ev veya fi şuabil İslami ve şerai'ihi kulliha. İslam'ın bütün şubelerine, iman esasları ve bütün hukuki hükümlerine dahil olun. Ve kâffe minel kef. Yani başkalarını engelleyin. Keennehum keffu en yahruce minhum ahadun bi içtimaihim. Yani toplanmalarıyla hak üzerinde işlerinden birinin çıkmasına engel oluyorlar. Onun için kâffe. Türkçe'de de kullanılıyor. Ve lâ tettebi'û hutuvatiş şeytan. Şeytanın adımlarının peşinde koşmayın. Ve sevisehu, vesveselerine iltifat etmeyin. İnnehu lekum aduvvun mubin. Çünkü şeytan size açık bir düşmandır. Zahirul adave, düşmanlığı çok açıktır. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Öyle değil mi? Ne güzel geldi, ne güzel geldi ya. Ne güzel geldi.